Şimdi size üç tane e, alim ulemamızdan isim vereceğim. Şu ehl-i sünnet çizgilerini bir oturtalım. Tamam, bombe yaptıran kısmını anladık. Bir de oturtalım. Mesela e, bunlar emsal olarak veriyorum. Diğer alim ulemalar bu alim ulemalara benziyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Mesela bunlardan birincisi Ebubekir Sifil Hoca. Zaten anlattık kabaca. <clears throat> Ebubekir Sifil Hoca'dan bahsettik. Onu gördük. Tamam, o cepte. Demeyelim hocamıza. Cepte neyle? Sopayla kovalamasın sonra. Edepsizlik olmasın. Ebubekir Sifil Hoca tamam. İkincisi bak, bak mesela İhsan Şenocak Hoca, ki bunlar tanıdığınız hocalardan söylüyorum ki bilesiniz diye. Örnek olacak ya mesela, daha kolay tanıyabilirsiniz diye. Yani misal olarak, emsal olarak gösteriyorum. Üçüncüsü de Cübbeli Ahmet Hoca'dır bak mesela. Üç tane hoca. Üçünün de usul ve uslupları farklıdır aslında birbirinden. Mesela diğer alim ulemalarımız buna benzer. Fatih Çıtlak Hoca vardır değil mi? Ehl-i sünnete göre konuşur. Bilirsiniz aşağı yukarı. Çünkü bunlar belirli aralıklarla sosyal mecralarda linç yediği için aşağı yukarı bilirsiniz. Meşhurdur yani. Televizyon programı, hatta Ramazan programları çok tatlıdır. Fatih Çıtlak Hoca'nın da. Fatih Çıtlak Hoca mesela usul bakımından kime benzer? Cübbeli Ahmet Hoca'ya benzer. Bak anlatış tavrı, usul, uslubu bakımından Cübbeli Ahmet Hoca'ya benzer. Veya mesela Halil Konakçı Hoca vardır. Ara sıra da linç yer yine bu gruptan. Yine meşhurdur, bilirsiniz diye misal veriyorum. Yani alim ulemalar direkt usul bakımından bu alim ulemaya benzediği için üç tane emsal veriyorum. Halil Konakçı Hoca mesela usul ve uslup bakımından kime benzer? İhsan Şenocak Hoca'ya benzer. Bak dikkat et, anlatışı, yükselişi, hiddetlenişi, tavır, usul, uslup. Ee, mesela ulema-i zahir vardır birçok. Hani ilmin zahirine göre konuşur sadece. Bunlar kime benzer? Ebubekir Sifil hocamıza benzer. Ama sadece ilmin zahirine göre konuşur. Mesela ayetin hadisinde sadece zahirine göre konuşur. Ebubekir Sifil Hoca'nın da şu kısmını isterim bu arada. Hani sadece ilmin zahirinde kalmasa da şu ilmin batınına da artık yaşı da geliyor yani. Şu ilmin batınında da nasibini alsın isterim, ilmin kemalatını görmesini. İsterim yani, keşke ilmin batınından da nasibini alsa. Ama hangisine hangi soruyu sorarsanız, itikatte ne sorarsanız sorun fark etmez. Aynı meseleyi aynı şekilde anlatırken görürsünüz bakın. Ne demek istediğimi anladınız mı? Hangisine neyi sorarsanız sorun aynı şeyi aynı şekilde anlatır. Ha, aralarında usul farkları olabilir. Üslup farkları, usul farkları olabilir.